Ramazan'ın ilk günü. Yine bir sevinç ama biraz farklı. Hava soğuk, günler çok daha kısa. Çocukluğumdan, yaz akşamlarından, kalabalık sofralardan biraz uzağız. O balkonlar, geniş aile sofralarımız, karpuz kesilir, hiç kimse acele etmezdi. Bugün başka bir ülkede, başka bir mevsimdeyiz. Ve bir ay boyunca içimden o soru geçecek. Nerede o eski Ramazanlar? Öncelikle herkesin Ramazan ayını kutlarım. İnşallah bu ay hepimiz için sağlıklı, mutlu, birlik ve beraberliğin olduğu, maddi ve manevi açıdan gönül ferahlığıyla yaşayabildiği, geçirebildiği çok güzel bir ay olur. Çok güzel bir Ramazan ayı olur. İnşallah tabii kalan diğer aylarda da aynı şekilde devam eder. Ramazan'ın gelmesiyle beraber içimde böyle bir hem heyecan, sevinç ve bir tık da burukluk var. Aslında böyle şeylerden YouTube'da çok bahsetmiyorum muhtemelen. Böyle eski günleri düşündüğümde ve ailemizden uzak olduğumuzu düşününce biraz insanın içini burkmuyor değil. <laughs> Ama tabii onların da orada olduğunu bilmek insanın içerisine yine de sevinç veriyor. İnşallah bundan sonraki Ramazanlarda, bayramlarda ya da güzel günlerimizde hep beraber olabildiğimiz uzun yıllarımız olsun diyelim. Neyse, bu kadar duygusallık yeter. Dün birazcık böyle moda girmiştim. O moddan çıkmam lazım. Bugün şu an on dokuz Şubat'a girdik. Türkiye'de on dokuz Şubat, burada on sekiz Şubat olarak başlangıç tarihi verildi. Dün aslında tutsam mı tutmasam mı diye böyle bir aradaydım. Daha sonra buradaki caminin vermiş olduğu imsakiyeye baktım ve on sekizinde başlanacağı yazıyordu. Biz de dedik ki o zaman tutalım yani. Sonuçta oruç oruçtur. <laughs> Ama çok ani olduğu için ne sahurumuz ne de iftarımız böyle tam oldu. İlk günlük oldu yani. Bugün biraz daha özendiğimiz bir gün olacak inşallah. Şimdi biz bugün aslında markete gittik. Yaptığımız alışverişleri falan çekip oradaki fiyatları, işte ne varmış Ramazan için ne yokmuş diye göstermek de niyetim. Ama Safa çok rahatsız oldu. Yani giderken pek bir şey yoktu. Bir anda orada ateşi çıktı. Çok korkunçtu. Yani araba sürmesi gerekiyor. Yarım saatlik ama titreme tuttu. Yüzü çok sıcak falan. Neyse ki sağ salim eve geldik. Ben şu an kendime sahur hazırlıyorum ama bana hazırlama dedi. Bilmiyorum yani tutabilecek mi, tutamayacak mı? Şimdi orada gösteremedim ama burada bahsetmek istiyorum birkaç bir şeyden. Öncelikle şu peynir benim burada en çok beğenerek yediğim peynir. Normalde süzme peynir arıyordum. Londra'da da en büyük marketlerden birine gitmiştik ama orada bile bulamamıştım. Bu Murat Bey'in sürmeli peyniriymiş bunun adı. Bunu bulduk ve bu Çok lezzetli bir peynir. Muhtemelen Türkiye'de de vardır. Bu peynire bir şans verin derim. Çok, ben çok beğeniyorum yani. Ee, Melis markasını Türkiye'de gördüm mü bilmiyorum ama Gima marketi biliyorum. Sanırım Ankara'da çok büyük bir marketti bu. Onun böyle peynirini aldık. Bu da sahur için çok iyi olacaktır. Daha sonra burada bazlama ekmeklerimiz var arkadaşlar. Ee, bunu da orada arkada bir fırın var. Hemen orada taze taze yapıp pişirip bu şekilde paketleyip öne koyuyorlar. Neyse ki bize o market çok yakın değil de sürekli yiyip kilo almıyoruz. Biz tam buğday ekmeği yiyoruz genelde burada. Ve son olarak beni en çok heyecanlandıran şey hurma. Hurma aslında buradaki büyük marketlerde ya da Coop, bize en yakın market olan Coop'ta da var. Ama e, onlar biraz daha böyle en ucuz hurmalar var ya, onlara benziyor. Böyle e, şekerlenmiş gibi olanlar. Ben onları pek sevmiyorum. Bu hurmaya bayılıyorum. E, bunu bu şekilde paketlemişler ve beş pound'a koymuşlardı. Biz de iki tane aldık. Normalde bunun şu büyük beş kiloluk olanlar var ya, onlardan da satılıyordu. O da yirmi pound'tu. Ama o bize tabii çok büyük olduğu için bu şekilde paketli olanları tercih ettik. İnanılmaz lezzetli ya. Çok güzel. Çok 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 güzel doydum. Hatta bir tık fazla bile geldi yani. Yarısını yapsaymışım da yetermiş. Bir gün şey denemek istiyorum. Sadece üç hurma ve ılık süt. Eğer olur da gerçekten tok hissedersem bundan sonraki sahurlarda da aynı şekilde yapmak istiyorum.
Dikkatimi çekti. Kim bir iyilik yaparsa ona onun on katı verilir. Kim bir kötülükle gelirse ve bir kötülük yaparsa o sadece işlediği kötülüğün dengiyle cezalandırılıyor. Yani bana bu şu an şunu hatırlatıyor. Kur'an'da defalarca Allah merhamet edenlerin en merhamet edenidir, bağışlayıcıdır, en bağışlayıcıdır. Sürekli olarak bu geçiyor. Burada gerçekten bunu görüyorum. Yüzümden görüldüğü üzere, belli olacağı üzere bugün pek bir halim yok. Muhtemelen hem havanın etkisiyle hem orucun etkisiyle bir de Safa'nın biraz hasta olmasının da payı var tabii. Kendimi biraz halsiz hissediyorum. E, şu an tek isteğim aslında yatmak, uyumak. Ama e, bu akşam misafirimiz var. E, Ramazan bereketiyle geldi. <laughs> İlk günden misafirimiz var çok şükür. Yurt dışında yeni bir hayat kurup evimizde misafir ağırlayabilmek ya da misafirliğe davet edilmek çok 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 güzel bir şey. Bereketiyle geldi diyelim. İlk günden çok şükür misafirimiz var. Çoğunuz tanıyorsunuz aslında. Fatih gelecek bugün bize. Onun haricinde şu an saat iki olmuş bile. üç saatimiz kalmış. Saat beşi çeyrek geçe falan açıyoruz biz orucumuzu burada. Şimdi misafirimiz geldiği için şurada göreceksiniz hamur yapmıştım az önce. Onun mayalanmasını bekleyeceğim. O sırada da iç harcını hazırlayacağım. Lahmacun yapacağız inşallah. Onun haricinde çorbamız var. Gelirken muhtemelen bize baklava getirecek. <laughs> O yüzden tatlı yapmıyorum. Neyse çok konuşmayayım çünkü enerjim <laughs> tükeniyor. Gözüm çok yanarken böyle kapalı kapalı gidiyordum.
Ee,
Şu kapaktan çıktı küt diye. <laughs>
sen niye gözün kapalı gidiyorsun ki?
Çünkü gözümü açamıyordum. Gözüm yanıyor.
Dur.
Soğanlar var ya. Bir de dilimlemedim yani, sadece ortadan böldüm. Geçmiş olsun bu arada. İkimize de geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet, oralarım.
<laughs> Yalnız buraların çok kötü oldu ya. <gasps>
Geçermiş ama iki üç güne. Chat öyle diyor.
Dün bir anda fark ettim ama bunun böyle olduğunu.
Evet, normalde hiç olmuyordu aslında burası. Kez çok şiddetli geçti herhalde hastalığım.
Evet, dün beni çok korkuttun zaten.
Dün tam dışarı çıktık, bir şeyler alıyoruz. O sırada kötüleştim. Bir anda oldu ya.
Aynen. Markette oldu yani. Eğer önceden olmuş olsaydı çıkmazdık bile.
Evet. Evden çıkmazdık. Evet. Üstüne bir de o halde arabayla eve dönmek vardı.
Aynen. İlk defa hayatımda bu kadar pişman oldum.
Neyse, ihtiyacımızı işte gördük. <laughs> Ne, ne pişman oldun?
Neyin?
Ehliyet almadın mı?
Evet, ehliyet almadım. Bir de otomatik araba almadığımız için.
İşte ben de onun ihtiyacımızı gördük.
Sanki biraz fazla çektim gibi ama şöyle oldu. Kokusu çok güzel. Bana böyle nasıl desem o köydeki güzel anılarımı, geçmişimi hissettiriyor. Sanki annem şu an evde yemek yapıyormuş gibi. Maydanoz almayı unutmuşuz. O yüzden maydanoz koyamayacağım. Bahçedeki maydanozları da daha yeni kesmiştim. O yüzden orada da yok. Ben yemek yaparken bazen şu ikisini karıştırınca çok beğeniyorum. Ee, koyun ve dana kıyması çok daha lezzetli oluyor bence. Şimdi ne yapıyormuşuz? Şuradan bir tane kaşık alayım. Tamam. Çok açık renk oldu bu karışım. Geçenkinde e, yağ koymayı unutmuştum. Bu kez unutmayacağım. Kıymayı, baharatlarımızı koyacağız şimdi. Baharatları biraz bol koyacağım çünkü Fatih Antepli, Safa karışık. <laughs> Sarımsağı da bu şekilde toz halinde alıyorum. Bu şekilde kullanmayı daha çok seviyorum. Kimyonu koklayınca direkt aklıma mercimek köftesi geliyor. Salçamızı da koyalım. Bir yemek kaşığı dolusu diyor. Vallahi dolu dolu <laughs> koydum gerçekten. Zeytinyağı kullanacağım. Zeytinyağı olur mu demeyin. Olur. Her şeyin içine oluyor gerçekten. Gözlerim yanınca bir <laughs> şimdi düzelince uykum açıldı gibi hissettim. Ben aslında iki haftadır falan, hatta üç haftadır yemekleri daha sağlıklı yapmaya çalışıyorum. Ve yaparken hem etli ya da tavuklu şeyler hem de sebzeye dikkat ediyorum. O yüzden bizim de çok severek yediğimiz üç tane hatta iki tane menüyü hazırladım. Bugün zaten hazırdı. Şimdi Safa sana da soruyorum. Ne olabilir? Mesela lahmacun bugün. Sonra bulgur pilavı sebze gitmişiz. Ondan sonra balık gitmişiz. Nohut olabilir. Nohut, pilav, yoğurt. Aha.
Olabilir. Olabilir.
Tamam, bunu yazayım. Ondan sonraki günde mesela şey yapabiliriz. Tavuk ya da köfte. Aynen. Buyurun, hoş geldiniz.
Git şeyde çıkar.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin Fatih.
Orada çıkar, orada çıkar, orada.
Ana!
<laughs> Tamam orada çıkar, orada çıkar.
Nerede Burada mı?
Orada çıkar. <laughs> Daha fazla gitme.
Fazla sıkıntı değil.
Hande abla sen sevmediğin için getirmedik.
Ne, baklavayı mı?
He, Antep fıstıklıyı get.
Getirmemiş sen sevmiyorsun diye.
Getirmedi, anlamadım.
Fıstıklı baklavayı getirmedim.
Ben seviyorum.
Sana getir sadece.
Cevizli mi getirdin?
Ya hayır, sadece sefalık getirdim.
Yani gir gir hadi. <laughs> Gelir gelmez yaptı yapacağını görüyorsunuz değil mi? <laughs> Evet, misafirimiz geldi. Şu an onlar içerideler. Ben burada daha rahat çalışmak için dedim yardıma ihtiyacım yok, siz geçebilirsiniz. Ee, şimdi lahmacunları yapıyorum. Neden bilmiyorum ama tariflerde hep böyle biraz daha kuru halini harcın gösteriyor. İlk iki tanesini öyle biraz daha kuru olarak attım. Ama şimdi bu ikisi daha ıslak olacak. Çıkartacağım onları. Hemen bu iki tanesini atacağım. Çünkü on beş dakika kalmış. Burası gerçekten şu an savaş içerisinde gibi gözüküyor. Oo. Bir dakika diyoruz. Bu arada çorbam var. Çorbamı ısıtacaktım. Bu arada Fatih gelirken baklava getirmiş. Antepli olduğu için <laughs> Antep fıstıklı baklava getirmiş. Geçen videoda ben diyordum ki benim en sevmediğim ama önüme koysalar da ayıp olmasın diye yiyeceğim şey ne? Baklava falan meselesi olmuştu. Cevizi çok severim. Ev baklavasını severim. O da biraz ona gücenmiş. O yüzden diyor ki sana getirmedim. Sadece Safa'ya getirdim. <laughs> Oo, gerçekten güzel gözüküyor ama.
Kaç dakika kaldı şu an? Saat kaç?
İki dakika kaldı galiba.
yirmi bir geçiyor muhtemelen okundu.
Güzel.
Fındık elinize sağlık.
Allah kabul etsin.
Öyle yeme. İndir onu. Öyle yenilir mi?
Beraber aldıracaksın sen de.
Baklava yemeyi bile bilmiyorlar.
Ama alamıyorum işte. Çok şey.
Tam elinle al.
Hayır olmaz. Üzerine yemem lazım.
Öyle yenilmez.
<laughs> Baklava.
<laughs> Öyle yenilmiyor.
Baklava yemeği öğretiyor sana şu an.
Öyle değil, ters çevireceğim.
Allah Allah. <laughs> Ne fark etti?
Ters çevireceğim.
Böyle mi?
Bu altı <laughs> damağına değil.
Bacana <laughs> zorlama beni ya. <laughs> Bunu öyle yerim.
Çatalla yeme, Antep'e gidersen falan.
Elle mi?
Elinle.
Parmakla yeniliyor genelde.
Ama bak ya.
Hı?
<laughs>
Belki şimdilik büyük bir sofra kuramıyoruz. Belki de bir süre daha karpuz olmayacak o sofralarda. Ama kim bilir, belki bir gün yine o geniş sofralar kurulacak. Belki de kestanelerimiz kızaracak. Ve yıllar sonra bugünlere bakıp o soğuk Ramazan akşamlarını hatırlıyor musun diyeceğiz. Ve yine o cümle yankılanacak dilimizden. Nerede o eski Ramazanlar?